Şimdi bugün sizlerle birlikte biraz şey oynayacağım.
Evet.
Short life oynayacağım. Biraz kanser olacağız. Tamam. Orada kendi telefonumdan çekiyorum.
Bakayım, göstersene tekrar.
2-3 level yaparız, sonra çıkarız. Biraz kasıyor. Bir girdiğim anda kasıyor, sonra kasma gidiyor. Biraz dursun da. Şimdi zıpla diyor. Zıpladık da. Kılıfını takayım. Bunun için kılıfsız kullanıyorum. Kendime takayım da. Oha! Nasıl oldu lan o? 2-3 level oynamaya vaktim yetecek. Sabunum düştü. Abi ben bir internet kapatayım arkadaşlar. İnternet kapatacağım şu anlık. Niye? Çünkü fazla reklam çıkıyor. Şeyden sonra şey yaparım zaten.
Bir şey diyeceğim. Kızlar okula geliyor mu?
Bu arada arkadaşlarıyla konuşuyor. O yüzden kusura bakma. Burada Short Life diye bir şey. Saç. Kanka. Kanka olamaz, dur. Dur şimdi ben onu alacağım.
Tamam, hadi görüşürüz hadi.
Dur. Arkadaşlar ben şunu bir durdurayım. Evet şimdi oraya işe geldim de bunu da bir şey yaparsak tamam. Okey. Dur şimdi kanka. Değil. 3 dakika daha çekeyim de. Telefonda fazla yer yok. Fazla alan yok. Ya al. Zaten kendi telefonumda var da hafıza kartımda çok yok. Zaten 2 GB'lık bir şey. 2-3 şey yüklese dolar. Şundan şeyimizi alalım da. Nasıl hata olduğu zaman şey yapacağım. Duraklatacağım.
Bak PKX'de yapması
Bir oh, hayır olamaz. Ben şimdi durduruyorum. Evet şu an kaldığım yerden devam ediyorum birkaç saçma sapan failden sonra.
Yani testere var bu bir boyunca. Hayır.
<laughs>
Şimdi havaya zıpla. Oha, nasıl kopardın?
Yazıyor.
Bacağımı kopardın.
Bak yazıyor. <laughs> Niye yazmıyor? Asker döverim.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Kardeşim de var da o yüzden fazla gülüyor biraz. Hem de biraz fazla gülüyor. Acayip fazla gülüyor. Kusura bakmayın. Şimdi çıkış üzerimize patlamaz mı?
Oo, sıra. Bakayım bakayım.
Aa, niye böyle bir şey oldu lan? Oğlum nasıl lan, daha demin algılamadı.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Atmayın, atmaz mısınız? Lütfen atmayın.
Niye düştüm ki? Bayağı kasmış olabilir.
Bir şey diyeceğim. Üf ya.
Sonra herhalde bir tane daha yapar mıyım?
Sen yine oynayamayacağız ki.
Belki yaparım.
Ve ne biçim başka telefonda da oynuyor değil mi ya?
Şöyle şey yapacağım. Şimdi durduracağım, şey yapacağım.
Neyse deneyeceğim ben.
Ya da durdurmayayım.
Ya internet çekmiyor şimdi de ya.
Bunu yapayım da.
He biliyorum. PKX'de. Ya saçma sapan reklam çıkıyor. Ne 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 ne.
Ha, hayır.
Allah.
Neyse, ben şey yapıp geri geliyorum. Evet, şimdi devam ediyoruz. Zaten video da bitti.
Sen neredesin?
Evet, Allah izin verirse yakın zamanda kamerayla da videolar çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.